Ey, kenardan geçin aman aman, yol sizin olsun bir tanem aman.
Çok kıymetli Konyalı hemşehrilerim, değerli Çayırova Belediye Başkanımız, AK Parti Darıca İlçe Başkanımız ve yönetimi, değerli hanım kardeşlerimiz, saygıdeğer beyler, sevgili çocuklar, hepinizi bu güzel ortamda sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyoruz. Her sene gelmeye çalışıyoruz. Konyalılar olarak yapmış olduğunuz her türlü organizasyonda Darıca Belediye Başkanı olarak yanınızdayız, aranızdayız. İçinizden bir kardeşiniz olarak sizlerle birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bugün de bu piknik alanında yine sizlerle birlikteyiz. Allah bütün günlerimizi böyle yapsın. Huzur ve mutluluk içerisinde, ülkemizin huzuru içerisinde, mutluluğu içerisinde biz insanlarımızın huzurlu bir hayat sürmeleri için varız. Bizler sizlerin hizmetkarları olarak biz sizlerin yanında olduğumuzu ve her türlü sorunlarınızla ilgilendiğimizi ifade etmek istiyorum. Tabii bizler inşallah önümüzdeki günler içerisinde Darıca sahilinde dün başlatmış olduğumuz Şehirler Buluşuyor, Kültürler Kaynaşıyor programında inşallah Konyalılar Gecesi'nde de bütün Konyalı hemşehrilerimi görmek istiyoruz. Şöyle Darıca sahili Konya'yı ve Konyalıları iyice bir görsün istiyoruz. Tabii ki her sene olduğu gibi birlikte çok güzel işler yapıyoruz. Tabii bu arada Kon T V'de çekimler yapıyor. Piknik alanından Konya'ya, Konya Kon T V aracılığıyla bizleri izleyenlere de sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ve hepinize gününüz hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum. En kötü günümüz böyle olsun. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Vur, vur. Evet. Topu serbest bırak, topu serbest bırak. Burada, burada. Yakala, bırakma. Tut topu, tut.
Bak yok, yerlere bak yok. Yakala, yakala. Evet. Harbiden bir derbi maç geçiyor burada. Fena bir maç oluyor, fena.
Ah, vay bana vaylar bana, vay bana vaylar bana, yıl oldu aylar bana, yürü yürü yürü, yıl oldu aylar bana. Susadım su isterim, susadım su isterim, su vermez çaylar bana, vay aman. Su vermez çaylar bana, ömrüm ömrüm, hopla mavilim hopla, vay aman. Al beni yanında sakla.
Sevgili seyirciler, bugün e, Darıca Konyalılar Derneği'nin e, pikniğindeydik. Sağ olsunlar yaklaşık altı yedi yıldır e, bu pikniğe bizde misafir ediyorlar. Güzel güzel çekimlerimizi yapıyoruz ve yavaş yavaş pikniğin sonuna doğru e, geldik. E, şimdi yanımızda e, derneğimizin bir önceki başkanı var, Musa Kovalık. Ve yine e, e, Doğanhisarlı, Deştiğinli e, ama e, İzmit'te, Kocaeli'de e, kırtasiye toptancılığı yapan abimizle beraberiz. Burada derneği ve e, Konya'mızı görüşeceğiz inşallah. E, başkanım e, sağ olun. Tabii sizin, sizlerin zamanında başladık, hala devam ediyoruz. E, piknik çekimlerine gelip gidiyoruz. Sağ olun, teşekkürler.
Evet.
Katılım hiç eksilmedi, hatta artarak devam ediyor. Bu sevindirici bir gelişme.
Evet. Evet, e, gerçekten e, buradan öncelikle bizi e, dinleyen, bizi takip eden çok değerli Konyalı hemşerilerimizi, Yazdalı, Akşehirli, Doğanhisarlı, Beyşehirli bütün hemşerilerimize sonsuz selam sunuyor, e, selam gönderiyoruz. Gerçekten pikniğimiz e, güzel geçiyor. Biraz bugün yağmurluydu, biraz e, tedirgin olduk ama gayet güzel, heyecan ve şey hiç kaybolmadı.
Bu pikniğin düzenlenmesine ve herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Katılımlar güzel. Konya'mızı Konya'dan uzakta anmaya çalışıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz. Başarılı olduğumuza e, inanıyorum. Bunun ötesinde Konyaspor birinci lige çıktı. Onun için çok çok tebrik ediyorum. Ee, Konyaspor ve Konyaspor taraftarını. Her şey güzel olsun diyorum. Sizlere özellikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi tabii Konyaspor deyince e, Konyasporlu e, idarecilerimize şuradan şöyle bir e, bir görüş bildirelim. E, biz birçok derneğe gidip geliyoruz. E, temsilcilerimiz şunu söylüyorlar. E, burada Konyaspor'a karşı büyük bir sevgi, büyük bir ilgi var. Orada e, gençlerimiz özellikle gerçekten, hatta dün akşam e, bir e, şenlik gösterisi yapıldı. Yani gençlerimiz şunu istiyorlar ki e, Konyaspor bize diyorlar şöyle elli altmış tane, yüz tane forma göndersin. E, e, temsilen böyle e, her derneklerimize ikişer üçer tane dağıtalım. Biz bunları açık artırmayla satalım. Gerekirse biz bu e, biz bu e, gelirimizin yarısını da Konyaspor'umuza bağışlayalım. Yani biz e, İstanbul'dan da Konyaspor'umuza bir şekilde katkıda bulunmak istiyoruz. Bunu e, en fazla da forma satışı oluyor. Forma satışları burada gerçekten ilgi çok büyük. Yani e, eğer Konyasporlu idarecilerimiz bunu dikkate alırlarsa İstanbul olur, İzmir olur, Ankara olur. Buradaki sivil toplum kuruluşlarımıza gerekirse şöyle beş altı yüz tane forma yaptırın, gönderin. E, de ki biz bunun gelirinin yarısını istiyoruz. Gerçekten seve seve verirler. E, burada bütün dernekteki gençlerimiz özellikle bunu özellikle rica ediyorlar. Sevgili e, başkanlarımıza buradan duyurulur. Evet Mehmet.
Ey, kenardan geçin aman aman.